Şimdi siz ne yapın? İşte Hoca Efendi bu adam kıldırırken okuduğu şeyi bitiriyorum yani. O da yarısına mana verdim. Baş tarafına vermedim. Ve kıymus salate. Namazı dost doğru kılın. Şu abdest işi, taharet işi, gusül işi sakat. Abdestleriniz yalap şalap. Kusura bakmayın kardeşim. Ben yan yana abdest aldığım zaman çoğunuzun abdestini beğenmiyorum. Hoca ben sen kendi abdestine bak. Bizi mi seyrediyorsun? <laughs> Namazda değilim ya seyrederim. Namazda değilim kardeşim, seyrediyorum evet, bozuk abdestiniz sakat, çoğunuzun abdestinizde kuru yer kalıyor. Ben yalan konuşacağım abi. namazımız doğru olsaydı bugün bu hale düşmezdik. Taharetten başlıyor. İşte bir şeyler yazmaya çalıştık, abdest risalesidir, onun içinde gusül de var, o sonra namaz risalesidir, bununla tahdili erken namaz hakkında beş on tane yazmak ya gayret ettik yani. Tadil erken başta başta bir kitap oldu mesela. Çünkü sığmadı içine. Namazı doğru kılın. Şimdi çare ne? Dönelim dinimize. Başını düzelten sonunu da düzeltecek inşallah. i̇nşallah. E benden ne olur? Senden ne olur deme kardeşim. Herkes evinin önünü süpürse mahalle temiz olur. Başlayalım biz ya. Başlayalım ya. Namazı doğru kılın. Beş vakit namaz. Erkekler cemaatle camiye giderek Hasta şudur budur mazereti var. Evde. Evde de cemaatle. Çoluk çocuğu cemaat yapacak. O başka cemaat. Hanımla cemaat yapacak. Ne yapalım? El-İsnihani fe ma cemaatün. İki kişi ve üstü cemaattır hadis-i şerif. Efendi Hazretleri derdi. Ben e, babam derdi. Cemaat bulamadığı vakit hanım annemle cemaat yapardı. Çünkü ne yapsın? Cemaatsiz kılmamak için. Millette köylü gitmiş tarlalara. Gelmiyorlar camiye. Çünkü bir daha gelecek bir daha tarlaya gidecek. Akşam falan geliyorlar sabah, öğlen ikindi de gelmiyorlar. Çünkü tarlalar uzak ya. O da cuma vaazında Ali Efendi, Efendi Hazretleri'nin babası Ali Efendi, rahmetullahi aleyh, o mübarek zat. O da onlara öyle dermiş. Camiyi bana bıraktınız yani, öğlen ikindi vakitlerinde cemaatsiz kaldım. Camiyi bana bıraktınız, Allah razı olmasın sizden. Yani kürsüde öyle vaaz edermiş cuma günü, Allah razı olmasın sizden. Çünkü cemaat yok, yani öyle de bir durum olsa veya hasta olur, özürlü olur falan. Evde cemaat, namazı doğru kılın. Kazayı bırakmayın. Tadil erken rahat edin. Bir adam hızlı kılıyorsa, rükudan kalkıp tam durmuyorsa, iki secde arasında rahat oturmuyorsa çoluk çocuğuna acıyın diyor. Evinde huzur olmaz, rızkında bereket olmaz. Vah ki. E hiç kılmayan hiç kılmayanın evi artık şey mezarlık. Mezarlık. Baş sağlığına gidin. Birkaç güne gidin veya da kalın orada mezarlık niyetine yani öyle iki gün, üç günde cenaze kalkmaz o evden yani o devamlı cenaze var, devamlı cenaze var. Eskiden namazı kaçırana e, efendim cemaat namazı kaçırana değil, cemaatı kaçırana sağlığına gidiyorlar. Cemaatı kaçırırsa üç gün, üç gece sağlığına gidiyorlar. Bir vakit kaçırdı diye komşular, Allah bir daha böyle musibet göstermesin falan diyorlar adama. Siz ne an mı diyorsunuz? Size her gün musibet var. Günde birkaç kere kaçırıyorsunuzdur cemaati. Cemaati kaçıran üç gün gidiyorlar. İftita tekbirini, imamın ilk tekbirini kaçırırsa ona da bir gün bir gece gidiyorlar. Allah bir daha böyle bela göstermesin diye. Birbirlerine gidiyorlar komşular. Mahallenin kültürüne bak. Şimdi hiç cumadan cumaya adam gelse baş sağlığına ne lüzum var hoca efendi? Adam cuma kılıyor da. Bayramda da bile gelse Müslümandır. Biz gel gavur demedik. Bayramda gelmese de müslümandır. Yani inanıyorsam müslümandır bir şey demedik. Ama ne olacak bu durum? Tadili erkeğensiz kılanın çoluk çocuğuna acıyın. Neden? Evinde huzur yok, rızkında bereket yok. Geçinemez diyor.